Yaşa kendin için. Söyle bütün yalanları. Kendin için. Kendin için. Ya. Yaşa kendin için. Söyle bütün yalanları. Farazi ve Kayra dinleyip tüket ömründen kalanları. Biliyorum çok seviyorsun içinden geçenleri anlatmayı. Ama tek yaptığın kara kalemle kirletmek tüm bu sayfaları. Sonuca vardırman gerek kalp ile beyin arasındaki anlaşmayı. Ancak bu şekilde başarabilirsin hayal uğrunda yaşamayı. Kendine her amaç bulduğunla hedeflemiştin kazanmayı. Hep başarısız oldun çünkü daha öğrenmemiştin savaşmayı. Bazı geceler oldu gözden geçirmiş olduğun hayatını. Düşündüğün durdun geçmişte ettin hataları ve tüm kazaları. Durdurmak istemiştin zihnini oluşan sancılı kanamayı. Tüm çabana rağmen yok edemedin kafandaki karmaşayı. İlk verse'ün sonuna geldik, tükenebilir burada yazacaklarım. Bundan daha da kötüyse sinüzitten başımın çatlaması. Belki de açığa çıkarmam gerek içime saklı olan canavarı. Sevgilerimle elveda. İmza Muhammed Ali Karadayı. Daha iyi oldu değil mi? Değil mi ha? Daha mı iyi oldu bu? Nice.